İnança bırakıyorum. Son söz inancın. Hep beraber inancı dinliyoruz.
Beyler sarıl, sımsıkı sarıl beyler. Sarıl bizlerin kendisine, sarıl. Beyler biz iyi bir takımız. İyi bir takım olduğumuzu Antalya'da herkese gösterdik. Bugün de buradakilere göstereceğiz. Bugün mücadele etme günü. Bugün arkadaşının yerine koşma günü. Bugün isyan etme günü. Abi bugün biz bu puan tablosuna isyan edeceğiz. Bizim yerimizin burası olmadığını herkese göstereceğiz. Biz buraya kilometrelerce uzak yollardan geldik. İzmir'den, İstanbul'dan, Adana'dan, Samsun'dan, Kırklareli'nden. Buraya iki şey için geldik. Bir, başarılı olmak için. İki, para kazanmak için. Beyler, biz en son Bayburt'ta cebimize para girdi ha. Bugün tam seksen dördüncü gün. seksen dört gündür cebimize bir kuruş para girmiyor. Bugün ekmeğimizi bunlara vermeyeceğiz. Bugün herkes ekmeğine sahip çıkacak. Biz ekmeğine sahip çıkacak. Biz inanan insanlarız. Biz hedefleri olan insanlarız. Biz buraya seçilmiş insanlarız. Aramızda çok kaliteli isimler var. Sadece yapmamız gereken elimizden gelen mücadelenin fazlasını vererek sahaya yansıtmak olacak. Bugün herkes eşi için, ailesi için, sevdikleri için ve birbiri için oynayacak. Ben bugün Akın'ın nişanlısı için oynayacağım. Akın bugün Taşkın'ın yazın yapacağı düğünü için oynayacak. Taşkın bugün Fırat'ın Adana'daki annesi babası için oynayacak. Fırat bugün Coşkun'un iki aylık çocuğu için oynayacak. Bugün burada hepimiz rahmetli Bülent Kurt hocamız için oynayacağız. Beyler ben sizden tek bir söz istiyorum. Şimdi bu sahaya çıkacağız. İki saat sonra bu sahaya, bu soyunma odasına tekrar döneceğiz. Buraya döndüğümüzde başımız dik, göğsümüz dik bir şekilde döneceğimize, eşimiz, ailemiz, sevdiklerimizin üzerine bugün buradan üç puan alacağımıza söz veriyor musunuz?
İnança bırakıyorum. Son söz inancın. Hep beraber inancı dinliyoruz.
Beyler sarıl, sımsıkı sarıl beyler. Sarıl bizlerin kendisine, sarıl, sarıl. Beyler biz iyi bir takımız. İyi bir takım olduğumuzu Antalya'da herkese gösterdik. Bugün de buradakilere göstereceğiz. Bugün mücadele etme günü. Bugün arkadaşının yerine koşma günü. Bugün isyan etme günü. Abi bugün biz bu puan tablosuna isyan edeceğiz. Bizim yerimizin burası olmadığını herkese göstereceğiz. Biz buraya kilometrelerce uzak yollardan geldik. İzmir'den, İstanbul'dan, Adana'dan, Samsun'dan, Kırklareli'nden. Buraya iki şey için geldik. Bir, başarılı olmak için. İki, para kazanmak için. Beyler, biz en son Bayburt'ta cebimize para girdi ha. Bugün tam seksen dördüncü gün. seksen dört gündür cebimize bir kuruş para girmiyor. Bugün ekmeğimizi bunlara vermeyeceğiz. Bugün herkes ekmeğine sahip çıkacak. Biz ekmeğine sahip çıkacak. Biz inanan insanlarız. Biz hedefleri olan insanlarız. Biz buraya seçilmiş insanlarız. Aramızda çok kaliteli isimler var. Sadece yapmamız gereken...
Gelen mücadelenin fazlasını vererek sahaya yansıtmak olacak. Bugün herkes eşi için, ailesi için, sevdikleri için ve birbiri için oynayacak. Ben bugün Akın'ın nişanlısı için oynayacağım. Akın bugün Taşkın'ın yazın yapacağı düğünü için oynayacak. Taşkın bugün Fırat'ın Adana'daki annesi babası için oynayacak. Fırat bugün Coşkun'un iki aylık çocuğu için oynayacak. Bugün burada hepimiz rahmetli Bülent Kurt hocamız için oynayacağız. Beyler, ben sizden tek bir söz istiyorum. Şimdi bu sahaya çıkacağız. İki saat sonra bu sahaya, bu soyunma odasına tekrar döneceğiz. Buraya döndüğümüzde başımız dik, göğsümüz dik bir şekilde döneceğimize, eşimiz, ailemiz, sevdiklerimizin üzerine bugün buradan üç puan alacağımıza söz veriyor musunuz? Bu sahaya çıkacağız. İki saat sonra bu sahaya, bu soyunma odasına tekrar döneceğiz. Buraya döndüğümüzde başımız dik, göğsümüz dik bir şekilde döneceğimize, eşimiz, ailemiz, sevdiklerimizin üzerine bugün buradan üç puan alacağımıza söz veriyor musunuz?